Herkese merhaba. İngiltere'den Amerika'ya koli gönderirken nasıl hesaplama yapabiliriz? Birlikte inceleyelim. Öncelikle BetaPrep ana sayfamızda FBA, yeni FBA gönderisine tıklıyoruz. Ardından gönderilecek yer olarak Amerika Birleşik Devletleri'ni, kargo servisi olarak UPS'i seçiyoruz. Ürün ekleme bölümüne göndermek istediğimiz ASIN'lerimizi ekliyoruz ve adet bilgisi giriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken ilk nokta kolilerimizi mümkün olduğunca verimli olarak doldurmaktır. Örnek olarak 150 adet girdiğimde 3.54, 170 adet girdiğimde ise 3.52 birim başına maliyet çıkıyor. Yani ben kolimi daha verimli doldurdukça birim başına maliyetim düşüyor. Bütün eklemelerimi yaptıktan sonra talep edilen hizmetlerde istediğiniz ek bir hizmet varsa açıp kapatabilirsiniz. Ardından işleminizi tamamladıktan sonra kaydete tıklayarak FBA gönderinizi kaydedebilirsiniz. Dikkat etmemiz gereken ikinci nokta ise İngiltere'den Amerika'ya ürün gönderirken kolideki ürünlerimizin toplam değeri 800 dolar ya da altında olunca gümrük vergisi ödemememizdir. Yani İngiltere'den Amerika'ya ürün gönderirken ilk olarak kolilerimizi verimli doldurmalıyız. İkinci olarak da 800 dolar sınırını aşmamaya dikkat etmeliyiz. Bu şekilde dilerseniz ek olarak yüksek hacimli ürün göndermek istiyorsanız da paletli gönderimlerimizden de yararlanabilirsiniz. Eğer bu dikkat edilmesi gereken noktalara uyarsanız uygun fiyatlarla İngiltere'den Amerika'ya gönderim yapabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.